Sterik sayı kimyada gayet işimize yarayan bir ölçüt. Çünkü bize hibritleşmiş orbital sayısını verir. Sterik sayıyı bulmak için sigma bağları yani tekli bağlarla ortaklanmamış elektron çiftlerini topluyoruz. Eğer metanın sterik sayısını bulmak istersem önce sigma bağlarının sayısına bakalım. Şimdi karbonun etrafında bir, iki, üç ve dört sigma ya da tekli bağ görüyorum. Bu yüzden dört adet sigma bağım var. Hiç ortaklanmamış elektron çifti yok. Bu yüzden dört artı sıfır. Bu işlem bize sterik sayıyı dört verir. Bir önceki videoda S P üç hibritleşmesi görmüştük. Orada dört hibrit orbital vardı ve bu da zaten bizim ihtiyacımız olan sayı. Sterik sayı bize dört adet hibritleşmiş orbitale ihtiyacımız olduğunu söyler. Bir tane S orbitalini ve üç tane P orbitalini aldık. Bu bize S P üç hibritleşmesine uğramış dört hibrit orbital verdi. Bu yüzden bu karbon S P üç hibritleşmiş olmalı. Şuraya çizelim. Bu karbon S P üç hibritleşmesini gerçekleştirmiştir. Bir önceki videoda her şeyi yerleştirmiştik. Bu karbon atomu için dört tane S P üç hibritleşmesini yapmış orbitali çizmiştik. Ve bu orbitallerin her biri için değerlik elektron vardı. Ayrıca hidrojen için de hibritleşmemiş S orbitalinde bir adet değerlik elektron vardı. Hidrojenlerimizi ve bu şekilde bir adet değerlik elektronunu çizmiştik. Bu doğrudan kesişim tabii ki sigma bağı ve bunun hakkında bir önceki videoda konuşmuştuk. İşte metan molekülünü bu şekilde gösterebiliyoruz. Şimdi elektron çiftlerini düşünebiliriz. Bu elektron çiftleri birbirlerini iteceklerdir. Ve V S E P R teorisi bize elektron çiftlerinin birbirlerini iteceğini ve boşlukta birbirlerinden olabildiğince uzaklaşmayı deneyeceğini söyler. Bu da elektron çiftlerinin tetrahedral olarak dizilmesi demek. Yazıyorum. Tetrahedral yani düzgün dört yüzlü. Karbonumuzun etrafındaki elektron çiftlerinin tetrahedral yani dört yüzlü bir şekil oluşturduğunu görüyoruz. Moleküler geometri yani elektron grubu geometrisini düşündüğümüz zaman önce bu molekülün geometrisini düşünün. Şuradaki elektronları çizelim. Bize dönük olan kama şekli var ve bizden uzaklaşan kesikli çizgi var. Bu çizgilerde kağıt düzlemi içinde anlamına geliyor. Şimdi hidrojenleri çizerek devam edebiliriz. Bu tüm metan molekülünü göstermenin bir yolu. Burada da atomların dizilişi tetrahedral. Bu dört kenarlı figürü görebiliyor muyuz bakalım. Burası ilk yüzü. Burası ikinci yüzü.
Sonra buraya bir çizgi çekelim. Ve işte tetrahedral olduğuna artık eminiz. Elektron grubumuzun geometrisi tetrahedral. Metanın moleküler geometrisi tetrahedral ve ayrıca bir de bağ açımız var. Bunu da çizeyim. İşte bağ açısı. Bu hidrojen, karbon, hidrojen arasındaki bağın açısı yaklaşık olarak yüz dokuz buçuk derece. Evet. Şimdi farklı moleküller için yine aynı analizi yapalım. N H üç yani amonyak. Sterik sayıyı bulmak istiyoruz. Önce sigma bağlarına bakalım. bir, iki, üç adet sigma bağı var. Buna da ortaklanmamış elektron çiftleri sayısını ekleyeceğiz. Bir adet eşleşmemiş elektron çifti burada, üç artı birden sterik sayı dört çıkar. dört adet hibritleşmiş orbitale ihtiyacım varmış. dört adet hibritleşmiş orbitale ihtiyacım olduğu zaman biliyorum ki bu azot S P üç hibritleşmesini yapmış olmalı. Çünkü S P üç hibritleşmesi bize dört adet hibrit orbital verir. Gelin bunları çizelim. Azot var. Şuradaki dört orbitali çizelim. bir, iki, üç ve dört. Azot için nokta yapısını çizerken bir elektron, bir diğer elektron ve bir elektron var ve bunda iki tane elektron olacak. Hidrojenleri yerleştirirsek de her bir hidrojende bir elektron ve hibritleşmemiş bir s orbitali var. Üst üste gelen orbitallerimize bakarsak burada bir sigma bağı, burada bir sigma bağı ve burada bir sigma bağı var. Amonyaktaki üç sigma bağı işte bu şekildeydi. Ve burada bir ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Elektron çiftlerinin dizilimi daha önce konuştuğumuz gibi tetrahedral bir yapı oluşturuyordu. V S E P R teorisi bize elektronların birbirini ittiğini söylüyordu. Ancak bu şekil molekülün şekli değil. Buraya başka bir çizim yapıp moleküler geometriyi gösterebilirim. Bağ yapan elektronları çizelim. Evet. Ortaklanmamış çift de şu yukarıda S P üç hibritleşmiş orbitaldi. Burada tetrahedral bir yapı yok ve sebebi de üstteki ortaklanmamış çift. Bu ortaklanmamış elektron çifti şuradaki bağ yapan elektronları bir önceki örnekte olduğundan daha kuvvetli itecektir. Bu sebeple yüz dokuz buçuk derecelik bağ açısı olmayacak. İlk kullandığımız rengi kullanalım. Evet, bu bağ açısı yüz dokuz buçuk derece değil dedik. Fazladan bir itme söz konusu olduğu için açı daha düşük olacak. Yaklaşık yüz yedi derece diyebiliriz. Molekülün şekline tetrahedral ya da dört yüzlü diyemeyiz. Onun yerine trigonal piramidal yani üçgen piramit diyebiliriz. Amonyak molekülünün geometrisi üçgen piramittir. Bunu biraz daha inceleyelim. Üçgen derken azotun burada üç tane atoma bağlı olmasını kastediyoruz. Bakın azot üç tane hidrojene bağlı. Piramit derken de durum şu. Moleküler geometriyi düşündüğümüzde ortaklanmamış elektronları hesaba katmayız. Bunu hesaba katmadan azota bir bakın. Tam burada piramitin üstünde gibi. Bu da piramit kavramının nereden geldiğini gösteriyor.
Bağlı olduğu üç atomu bir de şöyle göstereyim. Evet, amonyak molekülünün geometrisi trigonal yani üçgen piramit. Fakat unutmayın, azot S P üç hibritleşmiştir. Tamam hadi, bir örnek daha yapalım. Su molekülü olsun. Önce suyun sterik sayısını hesaplayalım. Sterik sayıyı bulmak için önce sigma bağlarının sayısına bakalım. Bu bir, bu iki, yani iki tane sigma bağı var. Artı ortaklanmamış elektron çiftlerinin sayısı. Burada bir tane, burada da bir tane ortaklanmamış çift var. Yani iki artı ikiden sonuç dört çıktı. Bu yüzden dört adet hibritleşmiş orbitale ihtiyacımız var. Daha önceki iki örnekte gördüğümüz gibi dört adet hibritleşmiş orbitale ihtiyacımız olduğu zaman bu bir S P üç hibritleşmesidir. Yani dört adet S P üç hibritleşmiş orbitalimiz var. Bu oksijen S P üç hibritleşmiş. Yan tarafta oksijeni ve dört adet S P üç orbitalini çizebiliriz. Dördünün tamamını da çizeceğim. Evet, elektronlara bakarsak bu orbital bir tane, bu orbital bir tane alır ve bu orbitallerde iki tane elektron alır. Bu da zaten oksijenin altı değerlik elektronu olmasıyla örtüşen bir durum. Hidrojenleri çizmeye başlayalım. Her hidrojende bir elektron ve hibritleşmemiş s orbitali var. Bu bağların üst üste gelmesiyle ilgili olarak burada bir tane sigma bağı ve burada da bir başka sigma bağı var. İşte suyun iki sigma bağı. Bu elektron çiftlerinin dizilişi tetrahedral. Bu yüzden V S E P R teorisi der ki elektronlar birbirini iter. Elektron grubunun geometrisi için tetrahedral diyebiliriz. Fakat bunu tüm molekülün geometrisi için söyleyemeyiz. Benim bahsettiğim sadece elektron grupları ve hibrit orbitaller içindi. Molekülün bütününün geometrisi ise farklıdır. Bu yüzden buraya çizeceğim. Bir su molekülümüz var ve bağ yapan elektronlarını çizelim. Ayrıca bağ yapmayan elektronları da koyalım. Şimdi amonyaktan farklı bir durumla karşı karşıyayız. Amonyakta bağ yapan elektronları iten bir adet ortaklanmamış elektron çiftimiz vardı. Suda ise iki adet çiftimiz var. Bu durum bağ açısını değiştirecek ve bir önceki örnekte olduğundan daha da azaltacaktır. Bu yüzden bağ açısı küçülür ve yaklaşık olarak yüz beş dereceye kadar düşer. Su molekülünün molekül geometrisini düşünürsek buna eğik ya da açısal diyebiliriz. Buna eğik geometri diyelim. Fark ettiyseniz ortaklanmamış elektron çiftlerini yok saydık ve elimizde sadece buradaki oksijen ve açı kaldı. Bu yüzden bunun diğer adı açısal geometri. Hatırlatıyorum. Moleküler geometriye bakarken ortaklanmamış elektron çiftlerini yok saydık. Evet, üç molekül örneğimize baktık. Bütün üç molekül merkezindeki atomlar S P üç hibritleşmiştir. İşte genel olarak moleküler geometriyi bu şekilde düşünebiliriz. Bağ açılarının ve hibrit orbitallerin moleküllerinin yapılarını nasıl etkilediğini böyle saptayabiliriz.